Bir kalbin içinde ağlıyor aşk, virane etsin aşk, aşk virane etsin beni.
Bir dakika, diğer üç büyükleri al.
<laughs> Tamam.
Abi dört büyükler dedi. Diğer üçü de almamız lazım ya.
Ayıp olur değil mi? Ay.
Vallahi billahi. İbrahim Tatlıses de söyle hadi ne olur ya. Gece biz bizeyiz ya.
Vardı ellerinden öperiz dördünde.
Estağfurullah.
Ay. Mesela Müslüm Baba nasıl yapardı? Tabii daha bir ağır girilirdi. Ağır şarkılar böyle ses, tonlamalar, monlamalar da hep değişiyor zaten. Aa, bir kalbin içinde ağlıyor aşk. Neden? Ben de bilmiyorum. Bu deli gönlüm neler neler uğrunda harcadı her gün bir an yılmadan. <laughs>
Harika kaldı iki büyük.
Ay. O zaman biraz daha ses açabilir miyiz? Stüdyonun sesini lütfen. Tam duyayım ben, duyamıyorum.
Aynen abi ya, patlar gider yani.
Tabii İbrahim abinin malum o dik çıkışlar, o ses, güçlü ses bir giriyor oradan zaten. Nasıl girerdi aşk kısmına? Hani bizim orada aşk diye yaptığımız yer tabii. Aşk. Aşk bir kalbin içinde ağlıyor aşk. Sızım sızım sızlatıyor. <laughs>
Orhan Baba'nın hakkı kalmasın artık.
Orhan Baba.
Onunla bitirelim.
<clears throat> Evet. Ses. Heh, tamam.
Heh, geldik.
Sevim Hanım'dan izin alman gerekiyor biliyorsun.
Tabii. Sevgi ablaya ve Orhan abiye saygılarımızla.
<laughs> Yok, Orhan babamızın ellerini öpüyorum. Kendisi zaten çok sevdim. Beni de sağ olsun sever. Bir kalbin içinde ağlıyor aşk. Sızım sızım sızlatıyor. Ellerinden kaçılmıyor. Viran edin aşk, aşk.